iki bin on üç yılında bir e, Pensilvanya'da Gülen'le görüşmeniz var. E, iki on yedi yirmi beş sürecinde e, bir gazetecinin işte on yedi Aralık'tan sonra gönderilmesi ve hani bir e, siz değildiniz o dönem ama hani e, Pensilvanya'ya gönderilmesi gibi şeyler de var. Yani hani bir sürü e, bu konuda e, sorular ve tepkiler de geliyor. Yani mesela iki bin on üçte gittiğiniz zaman bu darbe girişimi olduğunu yüzlerine söylediniz mi e, bu şeyi, tepkiyi?
Şimdi e, iki bin o konuda da benim tutumum net ve açıktır. Evet. Sayın Erdoğan Amerika'ya gidiyordum. Artık devletin içinde bunların tehlikeli bir unsur haline geldiğini evet. ve ayrıca dünyada da bize karşı operasyonlara başladıklarını, yani Türkiye'nin Suriye politikasına dönük açık eylemlere girişiyorlardı. Açık eleştiriler. Sadece Suriye değil, Türkiye'yi dış politikada zorlayacak işler yapmaya başladıklarını gördüğümüzde Sayın Erdoğan'la bir değerlendirmemizde son bir uyarı mahiyetinde ve bunların bir takım yabancı istihbarat tarafından kullanılmış olma ihtimallerini de göz önüne alarak Türkiye'ye gelmesini teminen ve bir anlamda denetim altına alarak devletin bir zaaf göstermesini engellemek için, devlete dönük bir şeye yönelmesini engellemek için gelmesini teminen Sayın Erdoğan'la istişaremiz, onun görevlendirmesiyle gittim. Evet. Yani kendi başıma böyle bir teşebbüste bulunmuş değilim. Evet. Hiçbir zaman da bu şahısla hayatımın hiçbir döneminde görüşmedim. Hiçbir döneminde. Yani ben akademisyenken birçok akademisyen Abant toplantılarına çağrılmıştır vesaire. Katılmadım. Hani katılanlar suçlu anlamda söylemiyorum. Hani böyle bir hukuk oluşmadı. Yoktu. Görüşmemişliğim de yok. O zaman da bana verilen bir görev çerçevesinde görüştüm ve döndüğümde de Sayın Erdoğan'a, Sayın Başbakanım niyetlerini iyi görmedim. Gerekli tedbirler almak durumundayız. Gelmeye niyeti yok. Oyalama yapıyor. Bunlarla ilgili de Sayın Başbakan'a o zaman Sayın Erdoğan'a bilgi verdim ve dikkatli olunması, tedbirli olunması gerektiğini de ifade ettim. Çünkü orada orada da kullandığım dil aynıdır. Yoksa şey yaparlardı bunlar dinlemesiyle. O kullandığım dil açık. Kimse Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı yurt dışında yaşıyor vesaire bir şey kullan ama gelmesi gerektiğini, yoksa hakkındaki zanların haklı şey olacağını vesaire. Bunun belli bir usulünce bunlar dile getirilmiştir. Kesinlikle başka hiçbir görüşme ama gazetecinin gönderilmesi onun bir haberim dahilinde evet. olan bir şey değil. Yani evet. Benim dahlim olan bir husus değil, bildiğim bir konu değil. Benim bu konuda tek bana verilen görev buydu. Bunun gereğini yapıp Sayın Erdoğan'a da bu konuda raporumu sundum. O konuda da şeyim son derece açıktır. Yani hayatta benim önem verdiğim şeyi açık söyleyeyim. Devlet hayatında yanımdaki diplomatlar da bilirler. Kayda geçirmediğim hiçbir görüşmem yoktur. Şeffaflık önemli benim için. Kayıda yani biriyle özel görüşürdük. Mesela Dışişleri Bakanları öncesinde bir kahve içerler. Sonrasında bir çay içerler. Hani resmi görüşme bittikten sonra ve başbakanlar bir baş başa yürürler.
Döndüğümde hemen yanındakini çağırır. Çünkü ben tarihçiyim bir taraftan da. Arşive önem veririm. Yani kendim arşiv tut, şey tutmam. Yani tuttuğum notlar olur her zaman ama devlet arşivi ayrı bir husus. Hemen çağırırım. Şunu görüştük. Şöyle oldu. Şu şu. Şimdi e, Beşar Esad'la son görüşmem hakkında çok şey söylenir. Hepsi kayda geçmiştir. Ve Beşar Esad'ın huzuru önünde kayda geçirttim. Şunları görüştük ve hepsi de devlet kayıtlarında var. Benim hayatta hiçbir şirket yetkilisiyle özel görüştüğüm de şey değil. Oldu mu? Gereğini ilgili kuruma yönlendiririm. Şeffaflık onun için temel ilke. Türk bir gün inşallah iktidar nasip olursa bütün bu şeffaflık ilkelerini toplumun her kesimine yayacağız.